Ne yapıyorsunuz babacığım?
Oyun oynuyoruz karşısında.
Sen onları ağzına alma sakın, ağzına alma sakın, pis onlar.
Baba alsın.
Babacığım bu ne yapıyor bu çocuk ya?
Bilmiyorum.
Ya ben sana ne haber verecektim biliyor musun?
Ne?
Dünyaya bir sürü dinozor gelmiş babacığım. Bir sürü dinozorlar dünyaya istila edecekmiş. Bizim bizim dünyayı kurtarmamız lazım Asel Elif.
Biliyorum ama halımın evine geldik şimdi.
Nasıl kurtaracağız şimdi biz?
Oyuncaklarla bu oyuncakları alabiliriz bunu. Bunları çok seviyor. Çünkü çok renk var. Çok renkli dinozorlar da ben bunları alalım.
Çok renkleri seviyorlar değil mi babacığım?
Evet. Bunları hemen içine koyup yere saklamayalım. Halamın burada
Hemen bizim bizim ne yapmamız lazım biliyor musun Asel?
saklandı.
Dünyayı dinozorlardan kurtarmamız için acilen bize bir plan lazım.
Kurtarmamız
Hemen plan yapmamız lazım. Ondan sonra dinozorlar nereden gelecek onlar, onu bulmamız lazım. Dinozorlar nereden gelecek acaba?
dinozorlar yüzyıllardan gelecekler.
Yüz yıllık yoldan mı gelecekler? Onlar o zaman zaman yolculuğu mu yapıyorlar Asel Elif?
Evet.
Zaman yolculuğuyla gelecekmiş dinozorlar arkadaşlar. Duydunuz mu? Ben hemen bir dışarıya bakayım gelen var mı Asel, tamam mı? Gelen olduğu zaman sana haber vereceğim Asel Elif.
Ben de bunu
Hemen çaresine bakacağız, tamam mı babacığım? Tamam, ben hemen gittim. Asel Elif, Asel Elif, babacığım gelmiş bu dinozorlar. Şehirde geziyorlar babacığım, bir sürü gelmişler. Ne yapacağız şimdi?
Aa, baba, bunlarda dolap yok burada.
Ah, şunların hareketlerine bak. Babacığım biz ne yapacağız? Bunlar bizim eve de gelir birazdan.
Bunları neyi koyacağız?
Şunun, şunun hareketlerine bak, zıplıyor bu. Asel Elif, ne yapacağız? Bir sürü gelmişler. T-Rex gelmiş, hepsi gelmiş babacığım. Bir sürüler, bir sürüler. Bunlar kesin şehri istila edecek. Şaşkın çocuk, ben sana gel dedim, plan yapalım dedim ama değil mi?
Baba, bu halamın bana...
Ne yapacağız şimdi Asel Elif? Hemen plan yapmamız lazım. Şunlara bir bakın arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Sizin evinize geldi mi arkadaşlar? Lütfen bize yorumlarda yazın bunu.
Baba, halamın gizli çekmecesi var. Bana söylemişti o zaman. Buraya koyabiliriz.
Gizli bir çekmece mi?
Hı hı.
Tamam o zaman oyuncaklarımızı hemen gizli çekmeceye saklayacağız arkadaşlar. Siz de hemen saklayın. Çünkü her yere gelmiş bu dinozorlar.
Arkadaşlar, oyuncaklarımızı hemen saklamamız lazım. Arkadaşlar, oyuncaklarımızı almaya gelmişler dinozorlar.
Hepsini nereye saklayacağız biz şimdi bu oyuncakların? Gizli çekmece mi demiştin sen?
Evet. Bu gizli çekmece süper bir fikir Asel Elif. Oley, çak babacığım, çak, güzel bir fikir. Yine sen buldun güzel bir fikirlerin sahibi hep sensin. Gizli çekmeceyi şimdi bu sallanan salıncaktaki bebek bebeğimiz var bunu. Kel bebek.
Ki.
<laughs> Kel bebek. Bunu saklayacağız. Yapboz kutumuz var. Yapboz kutumuzu saklayacağız değil mi babacığım?
Evet.
Kadir, Asil Kadir nereye gittin sen babacığım? Gel bu tarafa. Asil Kadir oyuncak peşinde.
Galiba.
Galiba korktu bir sürü, evet bir sürü dinozorlar gelmiş. Hepsi kapıda.
Altına saklanmış.
Saklanmış babacığım. Tamam, biz gizli çekmecemize saklayacağız, tamam mı babacığım? Hadi gel getir. Getir babacığım hemen.
Elimde de tutamıyorum ya.
Gizli çekmecemize çekmecemize götürüyoruz arkadaşlar.
Burada halımın da oyuncakları var.
Evet bak. Bak hep buraya saklamış halası da. Hepsini buraya saklamış arkadaşlar halası.
Dinozorların geleceğini duyup.
Buraya dinozorlar buraya giremiyor galiba arkadaşlar.
Evet.
Kafaları buraya sığmıyor. Şimdi anladım. Çok güzel bir fikir.
Duymuyor.
Ben bu dinozorlara tekrar bakayım babacığım, tamam mı? Bakalım gelmişler mi? Asel Elif. Babacığım bunlar donmuş buraya, ne yapacağız şimdi? Hepsi buraya gelmişler babacığım. Bizim bunlardan kurtulmamız lazım. Baksana. Şunların boyutlarına bir bakar mısın Asel Elif?
Evet.
Babacığım bunlar çok devasa. Oyuncaklarımızı alamayacaklar ama çok iyi bir yere sakladık babacığım.
Nerede bu kötü küçük çocuk? Ah, çocuklardan da nefret ederim. Hmm, buradaymış. Şu küçük çocuğun kedisini bir çalsaydım ha. Hmm, tatlı bir kedisi var. Bakın nasıl bakıyor bana. <laughs>
Ne dedi sen?
Ha, burada mıydın sen küçük çocuk? Ha?
Kediyi kaçıracaksın.
Yok ben, sen yanlış anlamışsın beni küçük çocuk. Bak cadı ablan buraya kadar geldi.
Ne diyordu? Ne diyordu?
Ah, ne yapıyorsun sen bakalım? Yine şımarık şımarık oyuncaklarınla mı oynuyorsun?
Yeni, yeni evime alıştım bu arada.
Verdiğim elmaları yedin mi bakalım küçük çocuk?
Yedi. Bir tane yemiştim.
Şımarık çocuk. Çok tatlıymış değil mi o elmalar?
Evet, çok mutluyum.
<laughs> Küçük çocuğun çok hoşuna gitmiş olmalı. Eh. Eh. Ya kedi. Eh, sen ne yapıyorsun bakalım burada? E, baba bu ne diyor ya?
Senin tırnaklarından korkmuş.
Benim tırnaklarımdan korkmuş be. <laughs> Cadı ablayım ben, tabii korkacak. Değil mi kedi? Eh, baba.
Kedimi dokunma.
Asel Elif bu ne diyor ya Asel Elif? Şunu bir gönderin başımızdan.
Babam nerede ya?
Ah, kediye bak be. Kedi de bizi sevmedi. Ben cadı ablayım, cadı abla ha. Hı, sana bir elma yedirirsem görürsün benim ne olduğumu. Asel Elif benim ne olduğumu iyi biliyor.
Evet, cadısın.
Ee, bana ne senin nasıl olduğundan.
Uf, annem nerede ya?
Ben şuraya biraz yatayım ya biraz.
O bir de biraz da ben
Asel Elif. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağım?
Hmm, şu oyuncakların çok hoşuma gitti. Ver de bunları ben götüreyim kız.
Hayır.
Niye ya? Çok güzel hepsi.
Of, Asel Elif'e dokunamazsın.
Eh.
Oyuncaklarına da.
Asel Elif'e dokunayım da gör. Ben ona bir sürü elma verdim. Hepsini yemiş şaşkın çocuk.
Of, şurada biraz alayım ya.
Şunları bir alabilsem. Şu oyuncakları bir alabilseydim hepsini. Heh, ne diyorsun çocuğum? Bunları verecek misin cadı ablana?
Of, şurada biraz alayım. Ne diyorsun Yufka ya? Bir de ben derdin ne, sen de derdindesin.
Heh, çocuk bana bu oyuncakları verecek misin? Söyle bakalım.
Hayır.
Çocuk ben senin...
Kedini almak istiyorsan alabilirsin.
Ben senin cadı ablanım işte. Ver şu oyuncakları bana da götürün bunları be.
Hayır.
Ha, şımarık şaşkın.
Benim çok uykum geldi.
Şımarık şaşkın çocuk.
Çok uykum geldi, uyuyacağım.
Uykun, uykun mu geldi senin? <laughs> Şunun kedisini mi alsam götürsem? Bembeyazmış bu da. Bunun adını da ben Bulut koyarım. Rıfkı da neymiş be? Değil mi? Bunun adı Bulut olmalı. Kedi. Kedi baksana bana kedi. Ee, ne diyor bu yine ya? Başımıza bela ettiniz bunu. Hı? Ay şımarık kedi seni. İşte beni dinlemiyor.
Ne oluyor ya?
Ah Asel Elif. Kızım uyanma sen, hadi yat çocuğum, yat sen yat.
Ya?
Hadi sen yat çabuk yat. Sen yat, ben birazdan çıkarım kendim. Sen merak etme, hadi yat. Sana bir sürü elma getireceğim bir de. Böyle güzel güzel kırmızı elmalardan getireceğim. Cadı ablan seni seviyor kızım, hadi yat sen. Şu kediyi bir alıp da götüreyim be. Eh, bu kedi kocaman olmuş. Ben bunu şimdi nasıl çalacağım? Çok küçük kaldım bunun yanında. Hı, kedi, seni nasıl çalacağım ben şimdi kedi? Hı, şaşkın kedi seni. Nasıl yapacağım ben bu işi ya? Kocaman olmuş, şuna bir bakın arkadaşlar.
Ay, bunu kaçıracağım mı dedi?
Hı, kedi kocaman oldu, nasıl kaçırayım ben bunu ya? Süper kahramanlar artık şehirde gezmeye başlamıştı. Ama Asel Elif'in babası çok merak ettiği bir şey vardı. Kim bu süper kahramanlar? Bu maskenin altındaki yüzler kimlerdi?
Ben Spiderman'im.
Ya kimsin sen? Evimizin içinde ne arıyorsun? Maske takmışsın. Biz seni tanımıyoruz. Benim kızım nerede? Çabuk bana onu bul.
Bulamam.
Of, nerede benim kızım? Kızımı çok acil bulmam lazım. Evin içinde her yerde maskeliler var. Gidin başkasına sorayım. Ha? Ya burada da bir maskeli var. Sen kimsin? Benim kızım nerede? Gitme.
Bilmiyorum.
Ya benim kızımı bulmam lazım. Herkes maske takmış bizim evin içinde. Of. O zaman gideyim de şu hı, en iyisi şu oyuncakların olduğu yere bakmam lazım. Ya of, burada da var bir tane. Sen kimsin? Hırsız mısın sen? Joker misin? Kızım nerede benim? Ben sabahtan beri kızımı arıyorum ama evde bir sürü süper kahraman var arkadaşlar. Kızımı bulamıyorum galiba. Bulamayacağım ben kızımı. Hmm, gidip bu tarafa bakacağım. Of. İnanamıyorum. Burada da bir süper kahraman.
Ben Bat.
Sen kimsin?
Ben Batman. Sen kimi arıyorsun?
Ben kızımı arıyorum. Onu saatlerdir arıyorum, bulamıyorum ama. Nerede kızım benim? Sen biliyor musun?
Bilmiyorum. Örümcek adam arkadaşım bula, bulabilir.
O da bilmiyormuş. Örümcek adama sordum. Hulk'a da sordum. Maskeli hırsıza bile sordum. Ama bilmiyorlar. Kızımın nerede olduğunu bulamıyorum.
O biliyor. O, o bilmiyor ama ben ona söylerim.
Oh, o zaman git. Hello Neighbor biliyor mudur?
Bilmiyorum.
Tamam, son çare Hello Neighbor'ı da soracağım. Gidip de bari Hello Neighbor'a sorayım. Ha? Sen ne çabuk geldin buraya.
Kızımın yerini ben biliyorum.
Hello Neighbor, herkese sordum. Kimse bilmiyor. Batman bilmiyor. Superman bilmiyor. Örümcek Adam bilmiyor. Maskeli hırsız.
Baba ben de.
Ne? Asel, maskenin altındaki sen miydin?
Evet, hepsini.
Babacığım hepsi sen miydin? Evimizdeki maskeliler sen mi çıktın gerçekten? Ya ben de sabahtan beri diyorum benim kızım nerede nerede, maskeliler hep evin içinde geziyor ama kızım yok. Of kızım ya, beni çok korkuttun.